Mümkün olduğunca uzun yaşamalıyız, ölümsüz olmalıyız ve aslında herkes bunun için yaratıyor. Dolayısıyla psişik entropi tutarlı bir düşünce çizgisini bırakarak zihnimizin çerçevesini veya düzenini kaybettiğimiz zamandır. Ve bu düşündüğünüzden çok daha fazla olur. Otururken hiçbir şey yapmadan düşüncelerimizle baş başa kaldığımızda. Ara sıra bazı yapılandırılmış düşüncelerimiz olabilir ama pek uzun sürmez. iki üç saniyede sona erer. Sonrasında bir düşünceye kapılır gideriz. Süreç belirsizleşir ve düşüncelerimizin nereye varacağını takip edemeyiz. Bu arada zihnimiz olumsuz düşüncelere tutunur ve bunlar çoğalır. Dolayısıyla bu zihin durumunun, bu düzensiz, kaybolmuş, bunalmış ve endişeli zihin durumunun tedavisi zihninizi nasıl düzenleyeceğinizi bilmekten geçer. Dikkatinizi nasıl yönlendireceğinizi bilmekten. Meditasyon size nefesinize odaklanmayı öğretir. Üst bilinç ise size düşüncelerinizi sorgulamayı öğretir. Yalnız kalmayı öğrenmek, her koşulda keyif alabilmek için zihninizi düzene sokmayı öğrenmektir.